İçecek alıp geliyorum, bir de bir ejderha.
Tamam.
Bir de karta da para yükledim. üç doları çevirse lan kaç para ediyor? Cyber!
Memeler baş
Cyber!
Ne var lan?
üç dolar kaç para yapıyor oğlum? üç dolar yirmi bir yetmiş dört. yirmi beş lira attırıyorum.
Lan madem bakacaksın beni niye yordun ya? yirmi bir yirmi.
kavuşmuyor bükmeler.
Geliyorum.
D J Horoz.
Zalim zalim zalim. Dam üstünde o neler, dam üstünde o neler, tombul tombul memeler. Zalim oy gelin, zalim zalim zalim. Zalim zalim zalim. Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor bükmeler. Zalim oy gelin, zalim zalim zalim.
Vay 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 vay.
Ha ha. Ki daha ki daha. Kuzi zılgıt çek, zılgıt çek.
Hay hay hay. <laughs> Ne dedin?
Kavuşmuyor bükmeler.
Zılgıt çek.
Müziği kız, şarkı kız, duyamıyorum seni.
Gökte
Zılgıt çek, zılgıt.
Tamam.
yıldız ellidir, gökte yıldız ellidir, ellisi de bellidir. Zalim oy gelin, zalim zalim zalim. Zalim zalim zalim.
Ya Kur'an Cengiz.
Sevilecek güzelim, sevilecek güzelim, gülüşünden bellidir.
D J Cyber.
Zalim oy gelin, zalim zalim zalim.
Zalim, zalim, zalim.
Diyor sen mi?
Ta ta ta. Ben dokuz yok seni baba.
Ayıptır ayıp oğlum.
Sana ne oğlum ayıbı.
Bu yol sevdanın yolu, bu yol sevdanın yolu. Hem kar yağar hem dolu. Zalim oy gelin, zalim zalim zalim. Zalim zalim zalim. Ben burada yar sevmem, ben burada.
Olsun o.
Yandım üç avrat elinde.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Baba şarj aletini de aldım geldim.
Biz eğleniyorduk sana.
Vay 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 tosun o.
Ağzı burnu yasına.
Şimdi Dayko burada ne diyor? Kart numarası diyor, bir şey diyor.
İyi sen yazarken biz dinleyek.
Aha Neco.
Naco kova gidi Naco.
Biri der neredeydin, biri der
Neco iyi bile.
Neco gel lan gel.
Ah ya.
kiminleydin, biri der gelmezseydin, o yandım üç avrat elinden. Biri der gelmez.
Ben efkarlıyım ya.
Aldık mı? Aldık harbiden ha.
Hadi sar beni kalbine, yaz beni gönlüne, ölümüne. Hadi görsün gözlerin ah beni ben de.
Dur dur. Cyber. Cyber aldık aldık başlıyoruz. Olay başlıyor. Baba şimdi Türkiye mi yapıyoruz?
Allah'ım inşallah sevdiceğimin evi denk gelir de ben oturup ağlarım. <laughs>
Maga be.
<laughs> Tamam, binden fazla lokasyon diyor. Okey baba. on numara. Single player koydum olayı. Şimdi. Evet, hiçbir şey açmak yok, tamam mı? Bir.
Hiçbir şey. A, aha. Vallahi burası doğrudur.
Diyarbakır dinlemeyin ama Diyarbakır.
Vallahi billahi burası doğrudur.
Bak.
Hayır hayır burası bak. Dur bir dakika.
Ç- çamur topraklar.
Denizli Tarım Fuarı. Denizli Tarım Fuarı diyor. Dur. Kuru Kurubere Köyü. Kurubere Köyü. Tamam, yeri nokta atışı yeri buluyoruz size. Tamam mı? Denizli. Aga. Şimdi dur, burada kamera kamerayı burada nereye alalım biliyor musunuz? Burada sol üst mü yapalım? Şöyle yapalım aynen.
Oğlum belki Denizli Tarım Fuarı'dır.
Hayır oğlum. Denizli bir kafa karıştırma, bir dur amına koyayım ya. Ee, Kaşıkçı Alandoz. Dur şöyle bir tık ilerlemeye çalışacağım şuradan. Ee, Kaşıkçı Aladoz Yeniçam. Baba Denizlili <clears throat> var mı aranızda Denizlili? Denizli ee, ne diyordu orada? Kurudere Köyü. Bu şimdi baya böyle.
Yakınlaştırman lazım.
Evet, bunun nerede olduğunu.
Yakınlaştır bulak.
Kaşıkçı.
Bir dakika, kaç kilometreye kadar sayıyoruz? elli iyi bence.
on kilometre diyor Kurudere Köyü'ne. Yok oğlum yine fazla öyle. elli elli çok az oğlum.
Tam yirmi beş o zaman.
elli çok az.
Hayır değil oğlum, direkt nokta atışı bulmamız lazım bizim memleket. elli iyi.
Oğlum elli hayatta bulamayız. Ovacık, Kurudere, Kaşıkçı.
Buluruz, buluruz.
Ee, Irka, Bağırlar, Ebecik, Altınova diyor. Yeniçam. Denizli, Aydın diyor. Yeşilyuva, Karaçay, Akbaş, Aydınlar, Kızılyer, Kocabaş. Baba
Aha Karaçay. Karaçaylı bir şey vardı burada.
Karaçaylı yok ya, Kaşıkçı var.
Biraz daha yakınlaştırman lazım. Köy yani.
Kuru dere ama tamam da bu kadar sakızcılar yoktu. Akdere, Uzunpınar yok ya, daha yakınlaştırınca olmuyor oğlum. Oo. Şöyle şöyle gözüküyordur ya.
Ha. Bence de gözükmesi lazım böyle.
Bir dakika şöyle o zaman.
Ama belki köy gözükmüyordur böyle. Hani ilçe gözüküyordur böyle.
Şöyle bir ilerleyeyim o zaman. Şöyle ilerleyeyim biraz. Şurada bak bir şey var çünkü tabela var büyük. Heh. Bir dakika. Totlar. Bu solu niye kapattınız ki ya? Totlar neresi aga? Totlar.
Demek
Manisa, Manisa'ya gidiyor bir dakika.
Sağdan gidince Totlar solda.
İlk başta Sarıgöl'se Manisa şu tarafta değil mi aga? Ee, Denizli Manisa Manisa burası. Bir dakika. Manisa burası ise buradan şöyle geri gelelim. Saruhan mı? Ee, Ahmet'le Sarıbey Yiğitler. Manisa ileride diyor. Manisa ileride diyorsa D beş yüz seksen beş. Burası ne? D iki yüz elli. D, D beş yüz altmış beş. Ee, D D üç yüz on. D beş yüz elli. D beş yüz seksen beş. Bir D beş yüz seksen beş. D beş yüz seksen beş.
Aha aha.
Ee,
Buldun ya. D beş yüz seksen.
Totlar buldum, iki tane var ama. Ee, düz gidersen Manisa diyor. Buranın düzü Akhisar. D beş yüz seksen beş. Sarıgöl.
Demek ki yukarı, yukarıdaki olabilir bak.
Bir dakika daha aşağıda dur dur dur. Sarıgöl. Tamam, Sarıgöl'ü buldum. Kadıköy mü? Ha burada Moda sahili mi o zaman? Kadıköy var lan burada da. Ee, Beyler Yayla, Kurudere, Süleymanlı. Şimdi bir dakika. Yayla. Şuralar yayla. Ee, Sarıgöl ileride diyor, tamam mı? Şuradan D beş yüz seksen beş olduğunu varsayalım. Buradan böyle ilerliyormuşuz, tamam mı? Buradan böyle ilerliyormuşuz. İlerledik. Tamam mı? İlerledik. Şöyle bir yol ayrımı olan bir yer var. Sola baktığımda da diyor ki ne köyü diyordu burada? Kurudere köyü diyor. Yani buradan aşağı doğru baktığında Sarıgöl'den önce, yani şuralarda baktığında
Baktığın yerlerden değil. Bence biraz daha geri geleceksin.
Kurudere. on kilometre Kurudere'ye diyorsa Yeniçam ee, civarından D beş yüz seksen beş yolu Hasan Beyler Denizli.
O zaman biz Kaşıkçı'dayız biz.
Burada ee, cami var mı? Bura cami değil de ev orası.
Çevir kafanı bir arkaya, belki arkada var.
Kurudere'ye on kilometre diyor. Yeni dur, Kaşıkçı'ya Kaşıkçı'ya sekiz diyor.
Oğlum Kurudere on kilometresi işaretle Kurudere'yi.
Bir dakika. Ee, Kaşıkçı'ya sekiz diyor. Kaşıkçı sekiz. Kurudere on sa ee,
Tam ortasındaki yoldur.
şu Yeniçam ya bence.
Hayır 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 hayır. Bak gel ikisini de gör. Kurudere ile Kaşıkçı'yı gör.
Yo, Yeniçam da dört kilometre diyor.
Birisi.
Bir dakika bir dakika. Hasan Beyler Beyler. Burası aga.
Yakınlaştır, yol ayrımını işaretle.
Burası.
Bence de burası, yapıştır. Direkt burası.
Aynen ikiye bölünüyor yol bak. Tam burası. Tam burası. Burada da ikiye bölünüyor yol. İşaretledim. yüz yirmi altı metre mi? Oo!
Ama ne sikiyim.
Nice.
Güzeldi, güzeldi.
Nice. Next. Baba güzel. Şimdi bir tane Ford Connect gördük. Hyundai Accent var, gördüm orada. Ee, Skoda'mız var. Bir Connect daha geldi. Sürmeli. Sürmeli neredeydi lan? Sürmeli. Sürmeli. Sürmeli, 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 sürmeli.
Sürmeli mini market.
Neredeydi? Çok yerde vardır sürmeli. Öyle bulamayız, dur. Biraz daha şöyle bakalım. Belki
Caminin ismine bak. Bak ileride cami var.
plaka milaka bir şey yakalarsak. Dur şuradan yukarı çıkalım harbiden.
Sağda kal ya cami. Ya az ileride sağda mı?
Nevşehir Ekmek Sanayi. Nevşehir aga. Nevşehir'i okeyledik, tamam mı? Nevşehir'e direkt indim. Bak bu map'te de bu inişi gördün mü? Laks diye inişi de gördün değil mi onu? Nevşehir'e indik aga. Şimdi çevrede Nevşehir'in neresi? İnfosunu bulmamız lazım. Chat'ten yardımcı olun.
Bence camiye git işte. Camiye git, ismine bak, direkt tak nokta atışı yaparız.
Cami nerede lan? Nerede gördün?
Arkanda kaldı. Ha sağda sağ. Karşında amına dönme bir solunda şu an.
Solumda mı? Ha gördüm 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 tamam gördüm. Dur gidiyorum camiye doğru.
Cami nereye gitti? Ha tamam.
<laughs> Lan geçtin geçtin geç.
Sağda sağda.
Sağda. Heh. Cami isminden nokta atışı.
Beyazıt Cami.
Tamamdır.
Tamam.
Nevşehir Beyazıt Cami aga.
Tamam.
Ama
Tam yaklaş, iyice yaklaş, bir metre olsun.
İl Müftülüğü de diyor.
ama tamam da yerin yerin adını almadık ki.
İl Müftülüğü Beyazıt Camii'nin önü.
Şurada ne yazıyor lan küçük? Tu, Kuluk Mahallesi mi diyor? Nevşehir ne diyor? Kuluk Mahallesi mi diyor? Sait Hoca Sokak Kıratlıoğlu Mahallesi.
Bence direkt merkez kanka burası.
Kıratlıoğlu Mahallesi.
Merkez burası ya.
Kıratlıoğlu Mahallesi. Ee, evet.
Niye camileri gözükmüyor?
Daha yaklaşınca gözüküyor galiba ya.
T- yaklaş ya, tam merkeze bakalım.
Bak arkada bir tane ekmek fesi vardı. Haritada da gözüküyor.
Tam merkez değil aga ya. Tam merkez değil burası.
Tam merkez kanka bence.
Ben Nevşehir'i hatırlıyorum biraz. Tam merkezi değil burası. Biraz da dış. Bak baksana şöyle bak. Şu sağ taraf tam merkez, tamam mı? Şurası merkeze gidiyor. Burası ama biraz dışta. Dur. Şurası merkeze gidiyorsa Ürgüp ne tarafta oğlum ama işte onu bulmak lazım ya.
E bir ana yola çık.
Mesela Göreme'de olamaz mı yani burası?
Var uzak değil ya.
O, o zaman gör, Nevşehir Göreme yazardı. Merkezde burası.
Bence değil aga. Dur bakayım bekle şöyle bir o tarafa doğru yakınlaşayım mı? Merkezi yere doğru.
Yakınlaş.
Şuradan düz yoldan gidelim. Çevrede bir şey okursak bakalım. Adliye madliye bir şey bulursak bak kolay olur. Hemen yazar neresi olduğu. Şöyle daha ana yol. Aa şurada ne yazıyor? Nisa blokları diyor. Papatya sokak diyor. Daha yer adı alamadık ya. Dur bulacağız dur. Daha merkeze doğru gidiyoruz bak şu an. Şurada bir adı yazsa ya şu şeyin. Alkonusu Nevşehir Belediyesi. Ee, Kadın Çalışmaları ve Eğitim Merkezi. Nevşehirliyim, her sene giderim. Merkez burası. Merkez böyle hep Nevşehir'de.
Kanka bence de merkez. Yani X bir yer olsaydı camide mesela.
Ta ana yere doğru gideriz. Ana yer solunda, tamam mı? Bulacağımız yerin solunda. Onda dert yok. Kara Karataş mı diyor?
Evet.
Kara
Karataş niye ama?
Karabaş, Karataş. Kabataş mı?
Para.
Kara yazıyordu ya.
Camiden mesela Beyazıt Camii'den yola çıksak. Yok mu o chatte Nevşehirli? Be Beyazıt Camii bilen mesela.
Dur dur, kiralık iş yerinin önüne gel arayayım abi.
Bim, bim diyor.
Aha bu BİM'den buluruz abi, bir sürü BİM vardı haritada. Hangi BİM burası?
Selvi Kıraathanesi İduna. Aga buralar harbi doğru söylüyorlar. Merkez ha. Dur şuradan yukarı doğru çıkacağım biraz. Aha. Bir tabela var burada. Ney bu? Unlu Mamulleri Ekmek Fabrikası diyormuş oğlum.
E buluruz. Ekmek fabrikası bir tane vardır amına koyayım.
Aa muhtarlığı.
Kaç tane vardır ya?
Bir şey muhtarlığı. yirmi Temmuz Mahallesi muhtarlığı diyor mesela burada. yirmi Temmuz Mahallesi'ymiş burası. Tam buradan başladık aga. Ama böyle yirmi Temmuz Mahallesi. Nasıl böyle bir şey bulacağız ya? Aynı yere geldim oğlum işte. <laughs> Aynı yere nasıl geldin diyor. <laughs> Bak sürmeli mini market geldim işte. <laughs> Oğlum Nevşehir biliyoruz biz, anladın mı?
Anladın mı?
Ne mahallesi demiştim ben? Be- Beyazıt Camii dedik. Baba burada otel motel yok burada. Bak bu bu kadar şeyde değil. Böyle otel motel yoktu orada.
Tamam, sol altta bence şehrin merkezin sol altında, sen niye hep sağa odaklandın?
Hasan Efendi Camii, Pınar Camii.
Bence de sol altta olabilir.
Aynı bu büyüklükte yakınlaş.
Sanayi sitesi falan.
O büyüklükte kal. Ha, bu sol altta bir yerdedir buralarda.
Nevşehir merkez diyor mesela. Cami, dördüncü etap, seyahat, buralar şey bilsem Çavuşoğlu, sanayi sitesi.
Tamam, çık yukarıya doğru. Buradan çık.
Sanki sanayi bir şey yazıyordu değil mi?
Bilmiyorum. Dur.
Cumhuriyet Yukarı Camii. Ee, şok.
<clears throat> Chatten de biraz info almaya çalışıyorum. Merkez adliyenin altında diyor. Baba ama böyle yer olarak söylesenize. Nisa blokları böyle demiyor muydu lan? Nisa blokları yazıyordu. Beyazıt Camii. Buldum.
Ha, aha.
Buldum bir dakika. Ne ne mahallesi?
Git camiye git, camiye git, camiye git.
Tamam, ne mahallesi dedik? Bir dakika. Bir dakika, ne mahallesi dedik?
Karadaş Mahallesi.
Cami cami o taraf, cami o taraf, cami o taraf. Şöyle geldim.
Git camiye git.
Ee,
Az daha yakınlaştır, mini market gözükmüyor mu?
ona bakıyorum.
Oğlum yirmi Temmuz muhtarlığın adı değil, mahalle adı değil.
Bim Bim şuradaydı.
Ya git caminin önüne.
Bir dakika, Bim'den geleceğim, dur. Dur aga. Bim bu köşe.
E camiye yakın git camiye.
Oğlum ne şehri şu an öğrendim. Bim bu köşe. Buradan yukarı doğru çıkıyorum. Tamam mı? İki tane yukarı çıktım. Yukarı bura mı oluyor acaba? Bura mı oluyor?
Evet orası oluyor. Doğru doğru bakıyorsun. Doğru bakıyorsun orası. Oradan gittik evet.
Bak işte cami kayboldu.
Yo,
Aha Efe Gıda var ya.
Efe Gıda nerede? Efe Gıda tam başladığımız yer. Tam burası.
Evet.
otuz iki metre. Daha bu ne olsun daha?
Aha.
Nasıl yanlış ki bizi burada başlatmadı adam.
Bir geri, bir adım geride var. otuz iki metre oğlum, o ne? Kaç adım? on numara. Fena fena fena. Devam. Haydi bakalım. <clears throat> Ee,
İşte.
Ben Türkiye'de böyle bir yer görmedim ama çok güzelmiş.
ben bulurum burayı. Ben bulurum. Burası yaylaya benziyor. Tamam mı? Bir yaylaya çıkıyoruz şu anda. Toros Dağları Toros Dağları olma ihtimali var.
Solda deniz mi var? Solda deniz mi var?
Antalya olmuyor bura. Antalya olabilir valla.
Evet evet solda deniz mi var?
Dur bakıyorum şöyle.
He.
Yo.
Burası Mersin.
Yolları biraz Antalya'ya benziyor.
Aynen Antalya'ya böyle Akdeniz yerine benziyor böyle bir.
Ha.
Ağaç çeşidine bakalım.
Öyle bir dağlara benziyor.
Makin bunlar.
<laughs> Dur. Böyle daha denizlik. Yukarı doğru çıkıyorum hala. Aşağı mı insem ya?
Bak bak dağlar denize paralel mi ona bak.
Müjde. Bim geldi. İğneada Demirköy. İğneada Demirköy. Müjde. Bim geldi. Bim geldi. O zaman aşağı doğru iniyorum hocam. Şu yerimizi unutmayalım. Aha. Tamam. İğneada Demirköy. İn aşağı doğru. İğneada Demirköy. Antalya.
İğneada Demirköy. İğneada Demirköy'ü nereden biliyoruz aga?
Oğlum bura cidden Antalya olabilir ha. Yani Antalya değil de Antalya'dan Mersin'e doğru giderkenki dağlar olabilir.
İğneada Demirköy. Kırklareli mi? Antalya değil diyor. Aynen işte ben de ona benzettim de.
Evet. Antalya'dan Mersin'e giderkenki dağlar olabilir.
Kırklareli diyorlar. Dur şöyle biraz iniyorum. Meşhur Bonanza Kiremitte alabalık.
Bildin değil mi benim dediğim yeri?
Oğlum çok benziyor bir oralara. Evet evet. Baksana Kiremit'te alabalıklar bilmem neler falan. Canlı alabalık.
Bonanza, Monanza aynen aynen Antalya olabilir.
Kılçıksız alabalık diyor. Dur baba bulacağız. Bulacağız bir dakika.
Kırklareli olmuyor.
Chat'te öyle diyorlar. Aa ne otel diyor orada? Çetinler Otel diyor. iki yüz otuz sekiz nerenin başlangıcı numarada? iki yüz otuz sekiz. Hangi il iki yüz otuz sekiz? sıfır iki yüz otuz sekiz.
Kırklareli'ymiş.
Demirköy Belediyesi diyor. Kırklareli. O zaman aga. Kırklareli. Kırklareli'nin biraz bir <laughs> şeyin tarifi zaman.
Lan gösterdin Ankara'nın yanı, Ankara'nın yanı.
Kırıkkale oğlum orası.
He?
Harbi la. Vallahi ben de Kırklareli.
Kırklareli neredeydi oğlum Kırklareli? Buralarda gibi hatırlıyorum ben. Yeri mi değişti? Solüs mü? Aa! Kırıkkale ile aynen. Biri de İspanya tarafında diye anlattı ya yeri.
<laughs>
Mekanı anlatışına bak, Kırklareli İspanya tarafında diyor.
Oğlum ne güzel bir yermiş lan buralar. Çok güzel amına.
on numara yer harbiden. Oğlum nasıl Akdeniz'e benzettik ama o Toroslar tarafına falan.
Ya bayağı benziyor.
Baba şimdi Kırklareli çok büyük bir yer değil, tamam mı? Demir Demir ne dedim ben az önce?
Demir taş mı demir köy mü bir şeydi.
Demirköy gibi bir şey dedim değil mi? Demirköy'ü buldum. dört kilometre. Ee, bu dağlık bir yerden inişti. Şuralar falan olabilir. İğneada. Aynen buralar ya.
Tam işaretlediğin yerde kalsın bence Kemal.
Dur şeyden balıkçıyı falan bulabileceğim mi diye.
Tahmin et.
Aha Bonanza. Muhtarın yeri. Ee, buradan böyle bir dönüş yaptık.
Ha, oralarda.
iki kilometre lan. Daha aşağıymış lan biraz daha.
Bak tam dediğim tam dediğim yerde kalsaydın var ya.
Tamam süper. Tam dediğin yerde kalsaymışım tammış.
Tam dediğim yermiş amına koyayım.
Tammış orası.
Ha vallahi.
Neyse tamam güzel.
Güzeldi vallahi.
Güzel güzel on numara on numara. Bir mil değil harbiden. Nice. Şimdi aga geldik. Ha.
Ben tahmini yapayım mı? Ankara ya da Adana'ya bence. Ya çok
Adana ihtimali var. Çiftçilik, tarım ön planda görüyorum ilk fotoğraflardan. Ee, şöyle bir ilerliyoruz.
Ne ekip biçiyorlar baksana bir.
Marul vardı, marul. Yerde hep marul var. Çağdaş yazıyor.
<laughs> yine şeye geldik değil mi?
Adana, Malatya, Kayseri diyenler var. Zeytinler var. Yanda zeytin ağaçları var herhalde. Bunlar zeytin ağacına benziyor.
Evet, zeytin ağacı. Hmm. Ege'de miyiz yoksa?
Zeytin ağaçları görüyorum. Burada bir seracılık var. Burada zamanında burada bir kiraz şey yapıl, çilek yapılmış gibi burada. Bir domates, bir çilek.
Koklayarak mı anladın?
Burada dayıkolar.
Lan çöpe bak, çöpe bak, çöpe bak. Çöp geçtim galiba.
Nerede lan çöp? Yok şurada şey var, tamam.
Ha arkada vardı bir tane.
Dur dur direkt bulacağız. Mersin lan burası.
Allah Allah.
Oğlum Mezitli lan burası. Mezitli üstü lan. Ben de bak oğlum çileği bile anladım. Şeyi anladım ya. Zeytini meytini. Ben de diyorum her şeyi tek tek sayıyorum yolda giderken amına koyayım. <laughs>
<laughs> Çilek zeytin içine.
Ben tek tek saydım amına koyayım. Mersin, Mezitli şuralar aga. Bu ama Mezitli'nin üst tarafı. Şimdi onu bulmak lazım, sıkıntı taraf. Şimdi Mezitli dediğin sahil tarafı Mezitli, tamam mı? Bu Mezitli'nin neresi? Şurası Çeşmeli.
Bunu Mehmet amcaya sorsana, kesin bilir bu arada.
Yo, üstleri yani bu şuralarda bir yerde olabilir. Anayurt, Esenbağlar bilmem onun gibi bir yer olabilir. Dur şöyle bakacağız. Bu böyle dursun, tamam mı? Şurada bir okul mu var? Mezitli Amerikan Kültür Derneği. Ee, bizim Mersin'imizde böyle arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyelim yani.
Gördüğüm Mersin'de de İngilizce tabela kullanılıyormuş.
Bir mahalle ismi öğrenseydik hoş olabilir. Aha. Yok.
Mersin yazıyor.
Mersin Büyükşehir Belediyesi.
Aşklar sahile vurmuş. Ne memuru al alkol bey Sinem demiş.
Galip.
Ee, <laughs> şimdi siyah beyaz filmler gibi. <laughs> Şimdi siyah beyaz filmler gibi. Güzelim sevdalar da bit.
Bak Diyarbakır gelsin duvar yazılarından tanıyacağım.
Özlemler hayaller. Veda makamı. Mezitli özel eğitim uygulama ve iş... Tamam bir dakika aga. Şimdi bak. Mezitli. Aha durak var burada.
Özel eğitim uygulaması oradan bulabiliriz bence.
Aga durakta da yazar bu ya Mersin'de. Duraklar da yazıyor.
Çocuk parmağıyla gösteriyor arabayı.
Buraya niye sansür uygulandı ya? Destek Hizmetleri Müdürlüğü. Baba şimdi. Mersin Marina, Mezitli şuralar. Ee, Siteluna. Tam buralar Mezitli, tamam mı? Cami Seymenli, Cumhuriyet böyle bir yer olabilir ama burası sahile de yakın ha. Bak şuranın aşağısı sahil. Vipol yolu diyor. Dur bulacağım şimdi.
Önce biz çok yanlış yerlerde dolanıyoruz ama.
Akdeniz Mahallesi. Akdeniz Mahallesi iki bin kaç diyor? üç bin dokuz yüz yo, otuz dokuz bin yedi yüz doksan dokuz sokak diyor. Şurada ne diyor? Suya girmek tehlikeli ve yasaktır diyor. <laughs> Dur şöyle biraz daha gidelim. Daha güçlü Türkiye için diyor. Kanarlar konsept diyor. Şöyle gelelim. Hayvan mezarlığı, Çukurova Okulları, Amfiteyatro, Mezitli Belediyesi. Oğlum bu bayağı içte lan aslında.
Merkeze.
Yani az bir şey üstte. Böyle şurası ana yolsa şöyle T C değil, Cumhuriyet Davultepe değil. Yani şuralar falan yani. Buranın az bir şey üstünde yani. Soli
Şırdancı Ahmet.
Mezitli Kiss Crash. Aha.